Herkese merhaba. Şimdi Roma İmparatorluğu dediğimizde aklınıza ilk ne geliyor? Muhtemelen o meşhur zırhlı lejyonlar, kılıç kalkan sesleri, büyük savaşlar değil mi? Ama bugün gelin o parlak zırhların ve disiplinli orduların biraz arkasına bakalım. Roma'nın asıl gücünün, yani onu yüzyıllar boyunca ayakta tutan o gizli silahının ne olduğunu hep birlikte ortaya çıkaralım. O zaman şu soruyu kendimize soralım. Bu devasa imparatorluk nasıl oldu da bu kadar ama bu kadar uzun süre ayakta kalabildi? Eğer size cevabın sadece askeri güç olmadığını söylesem ne dersiniz? Çünkü işin asıl sırrı çok daha zekice, çok daha incelikli bir yerde gizli. Evet, Roma'nın gücü sadece kılıçlarının keskinliğinden ya da ordularının büyüklüğünden gelmiyordu. Asıl mesele, kılıçlar daha kınından bile çıkmadan önce oynanan akıl oyunlarındaydı. Ve işte o oyunun adı Divide et Impera, yani hepimizin bildiği adıyla Böl ve Yönet. Bu Roma'nın en etkili, en yıkıcı ve en kalıcı silahıydı. Savaş meydanlarında değil, diplomasi masalarında kazanılan zaferlerin arkasındaki stratejiydi. Roma'nın oyun kitabını açtığımızda karşımıza çıkan ilk ve en temel kural aslında çok basit. Rakiplerinin sana karşı birleşmesine asla ama asla izin verme. Çünkü Roma şunu çok iyi biliyordu. Bir düşmanı eğer parçalara ayırırsanız onu yönetmek çok daha kolay bir hale gelir. Roma, karşısındaki toplulukların içindeki rekabeti körüklemekte, aralarındaki gerilimleri kendi lehine kullanmakta ve derinleştirmekte gerçek bir ustaydı. Bakın bu karşılaştırma aslında her şeyi özetliyor. Bir yanda tehlikeli birleşmiş bir düşman var, diğer yanda ise yönetilebilir parçalanmış küçük gruplar. Roma hangisini tercih ederdi sizce? Tabii ki ikincisini. Cephede tek ve güçlü bir düşmanla yüzleşmektense birbiriyle didişen, enerjisini kendi içinde tüketen küçük aktörler görmeyi her zaman yeğlemişlerdir. Mesela bir grubu dost ilan edip destekliyorlar, diğerini tehdit olarak tanımlıyorlar ve hop, aralarındaki dengeyi tamamen kendi lehlerine çeviriyorlar. Oyun kitabındaki ikinci hamleye geçelim o zaman. Roma her toprağı doğrudan fethetmek yerine kendine bağlı müttefikler ve müşteri devletler yaratmayı tercih ediyordu. Bu, inanın bana, inanılmaz derecede verimli bir sistemdi. Ve işte bu sistemin dehası da tam olarak burada ortaya çıkıyor. Sistem neredeyse herkes için çalışıyordu. Yerel krallar tahtlarında kalmaya devam ediyor. Roma hem askerinden hem de hazinesinden büyük tasarruf ediyor ve en önemlisi yerel elitler düzenin devamından fayda sağladığı için isyan etmeyi akıllarından bile geçirmiyordu. Roma böylece bir işgalci gibi değil, nihai bir hakem gibi görünüyordu. Peki insanları bu sisteme nasıl dahil edersiniz? Sadece sopayla değil, aynı zamanda havuç uzatarak. Roma, sadakati ödüllendirmek için hukuk ve ayrıcalıklar gibi yumuşak güç unsurlarını muazzam birer araç olarak kullandı. Şöyle bir düşünün, Roma'ya sadık bir topluluğun liderisiniz diyelim. Karşılığında size ne sunuluyor? Vatandaşlık hakkı, vergiden muafiyet, ticarette öncelik ve Roma kanunlarının sarsılmaz güvencesi. E, bu teklif karşısında direnmek oldukça mantıksız bir seçeneğe dönüşüyordu değil mi?
İşte en kritik nokta tam da buydu. Roma, yerel çıkarları kendi çıkarlarıyla o kadar zekice aynı hizaya getirdi ki, imparatorluk adeta kendi kendini güçlendiren, kendi kendine işleyen bir makineye dönüştü. Roma'ya karşı çıkmak demek, kendi ayrıcalıklarını ve zenginliğini de riske atmak demekti. Tamam, bu kadar akıllıca kurulmuş, kendi kendini besleyen bir sistem var. İyi de o meşhur lejyonlar ne işe yarıyordu o zaman? İşte onlar bu sofistike diplomatik yapının sigorta poliçesiydi. Gördüğünüz gibi diplomasi her zaman ilk tercihti. Neden? Çünkü maliyeti düşüktü. Askeri güçse hem masraflı hem de riskliydi. Bu yüzden sadece ve sadece diplomasi başarısız olduğunda başvurulan en son çareydi. Bu durumun bir başka avantajı da vardı. Roma savaşa girdiğinde ona ahlaki bir üstünlük de sağlıyordu. Bakın, biz barışı denedik ama karşı taraf yanaşmadı diyebiliyorlardı. Peki, tüm bu antik stratejiler bize bugün ne anlatıyor? Aslında çok şey. Roma'nın bu incelikli yaklaşımı imparatorluğun ömrünü yüzyıllarca uzatmakla kalmadı, aynı zamanda mirasını günümüze kadar taşıyan anahtar oldu. Askeri güç elbette çok önemliydi, kimse bunu inkar edemez ancak bu grafikte de gördüğümüz gibi imparatorluğun asıl dayanıklılığını ve o inanılmaz uzun ömürlülüğünü sağlayan şey kılıçların gölgesinde yürütülen bu akıl dolu, bu stratejik diplomasiydi. Bu analizin sonunda varmamız gereken en önemli sonuç belki de bu. Roma'nın gerçek dehası en kanlı savaşları kazanmak değil, o savaşların hiç yaşanmamasını sağlamakta veya yaşanacaksa bile sonucu önceden belirleyecek şekilde çatışmayı yönetme sanatındaydı. Ve sizi bu son düşünceyle baş başa bırakmak istiyorum. Böl ve yönet, müşteri devletler, yumuşak güçle sadakat inşa etme. Bu prensiplerin modern uluslararası ilişkilerde ve siyasette hala ne kadar etkili olduğunu bir düşünün. Belki de Roma sahneden çekilmiş olsa da oyun kitabı hala elden ele dolaşıyordur. Ne dersiniz?